Türkiye'nin konuştuğu marka Ayıboğan macunlarıyla tekrar karşınızdayız. Efendim doğanın birçok şifalı bitkisini bu kavanozumuzun içerisine dahil ettik ve sizlerin kullanımına sunduk. Şu anda herkes bunu konuşuyor. Ayıboğan macunlarını alanlar tekrar tekrar sipariş veriyor. Güzel kardeşlerim, ben de Ömer hocanız olarak üç kavanoz alana bir kavanoz da bedava veriyorum. Yani toplam dört kavanoz çok özel bir fiyata geliyor. Bunların içerisinde neler var? Bu görmüş olduğunuz doğadaki birçok şifalı bitkimiz var. Peki kullanınca ne oluyor? Erken boşalma, sertleşme problemi, prostat ve özellikle kadınlarda, yani şunu kullanan bir bayan yerinde duramaz. Cinsel isteği artırır. Çekinmeden kullanabilirsiniz. Ürünümüzün bütün izinleri alınmıştır. Bakın emniyet bandımız üstünde, kullanım kılavuzumuz, efendim içerisindeki neler olduğuyla alakalı bilgiler hepsi mevcut. üç kavanoz alana bir kavanoz da biz hediye ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.